Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız yerinizdedir. 18-24 Ocak haftası genel burç yorumlarınız ve kart açılımınız için çekiyorum bu videoyu. Sizden ricam bana destek olmanız, abone olmanız, videolarımı beğenmeniz, daha fazlasını çekebilmek için şevke ihtiyacım var arkadaşlar. Sizden de desteklerinizi bekliyorum. Lütfen videoları beğenip beni takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın, olur mu? Daha çok yeni bir kanal olduğum için büyümeye çalışıyorum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu hafta iş hayatında kalıcı ve önemli adımlar atılacak. Ama bu adımları ne olursunuz 28 Ocak'a kadar yapın. Çünkü 30 Ocak'ta bir Merkür gerilemesi var. Artık orada herhangi yeni bir girişim yapmıyoruz arkadaşlar. Parasal konularınızda netlik baş gösterecek. Hani alacağınız vardır, alamıyorsunuzdur, alırsınız. İşte belki ödemeniz vardır. Oraya mı ödesem, buraya mı ödesem? Hayır, bu hafta artık netsiniz. Şuraya şu kadar, buraya bu kadar gibi. Aşk hayatınızda şöyle bir sıkıntı olabilir. Özel günleri unutma. Plansız, yani plansız, programsız ve böyle hızlı hızlı hareket etmeye çalışırsanız bu hafta aşk hayatınızda partneriniz size güle güle diyebilir. Eğitim aldığınız bir konu, yetenekleriniz ya da sanatsal çalışmalarınızla ilgili de para kazancı, yani bunlar işe dönüşebilir ve çok başarılı olacaktır. Bu hafta sağlık olarak eklemlerinize çok dikkat edin. Bu hafta çok çünkü enerjisi yüksek bir hafta, hızlı hareket ederken denge problemleri yaşayabilirsiniz. Hali hazırda bel fıtığı olanlar da çok dikkat etsin arkadaşlar. Evet, bu hafta hak, hukuk, adalet işleriniz biraz ön plana çıkabilir ama olumlu olacak. Bakın mahkeme kartı var yanında. Varsa böyle bir durumunuz, mahkeme durumunuz olumlu sonuçlanacak arkadaşlar. Bakın melekleriniz size bolluk, bereket getiriyor. Ateş üçlüsü, bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap diyor sana. Kısa vadede hemen bekleme ama bolluğun, bereketin kapısı sana açıldı sevgili Yay burcu. Bol bol gelsin, bol bol gelsin. Yatırımlarınızı da lütfen meleklerin dediği gibi uzun vadeli işlere yatırın. Daha da bol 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 aksın size inşallah. Bu arada doğum gününüz de kutlu olsun. Destek olursanız çok sevinirim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.